Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. İpim de rengi de çok güzel, şahane. Modelim de muhteşem arkadaşlar. Ee, Nako renk numarası da şu şekilde. Eğer almak isteyen olursa buradan e, alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Modelim on altı ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. on altı artı on altı diye devam ediyor. Artı beş ilmek de bitiş için ekleyeceğim. Ben bir model üzerinde çalışacağım arkadaşlar. on altı beş daha ekleyeceğim. yirmi bir ilmekle modelimi başlayacağım. Sizler yelek örecekseniz mesela diyelim ki on altı ve katları kaç ilmek başlayacaksak ona göre ilmeklerimizi ayarlayalım. En sonuna yine beş ilmek daha ekleyebilirsiniz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir ilmekle ben bir model üzerinde anlatacağım arkadaşlar sizlere. Evet, şöyle şişimi çıkarıyorum. İpimi kenara kaldırayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sizler modelin alt kısmı için lastik örebilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz lastik modellerinden de uygulayabilirsiniz. Eğer bağlamalı lastik modeli yapmak isterseniz kanalımda mevcut, girip bakabilirsiniz. Ben bir ters bir düz birinci sıramı bu şekilde öreceğim. Sonrasında modelimi uygulayacağım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimi kuracağım arkadaşlar. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. Pardon arkadaşlar. Ee, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada üç ilmeğimin üzerinde çalışacağım. Bu bir, iki, üçüncü ilmeğimi alıyorum. iki ilmeğimin tepesinden geçirdim. Şöyle bakın, birinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırdım. İkinci ilmeğimi de örüyorum.
Bakın. Sonrasında bir ters olarak öreceğim. Bakın bir ters, iki ters, üç, dört, beş, altı ilmek ters ördüm bakın. altı tane ters. yedinci ilmeğime geldim bakın. bir düz olarak ördüm. Artırdım iki, ördüm üç, artırdım dört, ördüm beş, artırdım altı, ördüm yedi, artırdım sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş arkadaşlar bakın. on beş ilmek çıkardım buradan bakın. on beş tane ilmek. Devam ediyoruz. İpimi benden yana aldım. bir ters, iki ters, üç, dört, beş, altı ilmek ters ördüm. Burada yine bakın üç ilmeğim kaldı. Bu üçüncü ilmeğimi şöyle alıyorum. iki ilmeğimin tepesinden geçirdim. Bir düz, bir artırdım, bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki üç ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ilmeğim düz bakın. Şimdi bakın arkadaşlar, burada on beş tane ilmek almıştık. Bu on beş ilmekten ilk önce üç tane ters, bir, iki, üç ilmeği ters ördüm. üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç. üç ters, üç, üç tane düz. bir, iki, üç. üç tane ters, bir, iki, üç. Bakın önce tersten başlıyorum. üç ters, üç düz. üç ters, üç düz, üç ters. Tersini de bitiriyoruz. altı tane düz. Burası arka yüzü arkadaşlar tabi bu arada. üç, dört, beş, altı. üç tane de ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyiz arkadaşlar. Bakın.
Burada şimdi bir, iki, üç ilmeğimi düz örüyorum. Burada bir ters, sıradaki ilmeklerim bakın ters ilmeklerim bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. Burada altı tane tersimiz vardı. Bakın arkadaşlar bir tanesini bıraktım. Hemen bu yanındaki düzle tersimi ikisini beraber örüyorum. Bakın. Sonrasında burası bir düz, iki, üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmek ters, üç ilmek düz. üç ilmek ters, üç ilmek düz. Pardon, buradaki bakın üç ilmek düz örerken iki tane düzümü ördüm. Bu düzümle yanındaki tersi beraber örüyorum arkadaşlar bakın. Sonrasında burada da kaldı beş tane tersimiz. iki, üç, dört, beş. üç tane düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam edelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç tane ters. bir, iki, üç, dört, beş tane düz. Yani arka yüzünde şimdi bu sıramızda birinci sırada kurduk arkadaşlar. Hani üç ters üç düz diye. Şimdi bu sıramızda gördüğümüz gibi örüyoruz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Pardon arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi düz örüyoruz. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada yine aynı işlemi yapacağız. Bakın üç tane düzüm var. Bu üçüncü ilmeğimi alıyorum. iki ilmeğimin tepesinden geçirdim. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bakın. bir, iki, üç, dört tane ters. Bu beşinci tersle yanındaki düzümü beraber, ikisini beraber örüyorum.
Bakın iki, üç tane düz. üç tane ters, üç düz, üç ters, üç düz. Buradaki düzümle de yine yanındaki tersimi beraber örüyorum. dört tane ters kaldı burada şimdi. dört. Burada üçüncü ilmeğimi alıyorum. iki ilmeğimin tepesinden geçirdim. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bu modelimi istek üzerine yapıyorum arkadaşlar. Bana bir arkadaşım, bir arkadaş T Instagram'dan resim olarak gönderdi. Modeli çıkarabilir misiniz diye ben de çıkardım. Videosunu çekiyorum. Bakın üç tane ters. bir, iki, üç. Yani arka yüzünde terslerimi ters, düzlerimi düz. Sizler de yapmamı istediğiniz model varsa Instagram Sündüsün Hobisi. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalımda Instagram ekli. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Resim gönderebilirsiniz. E, yapmak yani yaptırmak istediğiniz modelin resmini ben çıkarıp e, üzerinde çalışıp sizlere anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın üç tane düz. bir, iki, üç ilmek ters. Burada şimdi dördüncü kalan tersimle yanındaki düzümü beraber ikisini birlikte örüyorum. Pardon arkadaşlar. Bakın bir, iki düz, üç tane düzüm var bakın. üç ters, üç düz, üç ters, üç tane düz. Bu üçüncü düzümle de yanındaki tersi beraber örüyorum. üç ters, üç düz.
Arka yüzünde yine gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüp geleceğim arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın bu üçüncü ilmeğimi alıyorum. İki ilmeğimin tepesinden geçiriyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. üç tane düz ördüm bakın arkadaşlar. bir, iki ilmek ters örüyorum. Üçüncü tersimle yanındaki düzümü birlikte beraber örüyoruz. üç tane düz örüyoruz. üç ters, üç düz, üç ters. Yanındaki düzle bakın iki tersimle düzümü beraber örüyorum bu sırada da. iki tane tersimiz kaldı arkadaşlar. Şimdi üçüncü ilmeğimi alıyorum. iki ilmeğimin tepesinden geçirip bir düz, bir artırdım, bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle modelimiz gördüğünüz gibi çok güzel arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum arkadaşlar. Örüp geleceğim. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi modelimizin son sırasına geldik arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. bir, iki ilmek ters ördüm. Burada bir, iki, üç. üç ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. üç tane ters, bir, iki, üç. Burada bakın düz ilmeğimize geldik yine. bir, iki, üç ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. üç tane ters. Düzlere geldim bakın bir, iki, üç ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. bir, iki tane ters, üç ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimizin birinci modelimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi arka yüzünü öreceğim gördüğüm gibi. Ön yüzüne geldiğimizde tekrar modelin diğer kurulumunu, yani ikinci modelin kurulumunu da birlikte yapalım. Hani yanılma olmasın arkadaşlar. Daha faydalı olabilmek adına ikinci modelin de kurulumunu sizlere göstereceğim. Şöyle bakın ters. bir, iki, üç düz. Bu ortadaki tersimi arkadaşlar bakın şunu düz olarak örüyorum.
üç. Buradaki ilmeğimi de, pardon arkadaşlar, bu ortadaki ilmeğimizi şöyle ters olarak öreceğiz. Diğer ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Bakın. Kenar ilmeğimde iki, üç tane de ters. En son ilmeğim düz. Şimdi ön yüzüne geldik modelimizin. İkinci modelin kurulumunu gösterip videoyu sonlandıracağız inşallah. Bakın şimdi burada üçüncü ilmeğimi alıyorum. Tepesinden bıraktım. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bakın bir ters, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters. Bakın arkadaşlar altı tane ters ördük. Burada yedinci ilmeğimizde bir düz, bir artırdım. iki düz, bakın bir, iki, üç artırdım, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın on beş ilmek çıkardık bir ilmekten. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters. Bakın. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. Yine iki ilmeğimin tepesinden geçirdim. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, ikinci modelimizin kurulumu da bu şekilde. Videoyu başa alıp yine şu şekilden şuradan itibaren devam edebilirsiniz. Bakın çok güzel bir model. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi muhteşem bir model. Bakın bunu alize iple de örebilirsiniz arkadaşlar.
Umarım arkadaşlar.
Beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.